Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği, ÇALIŞDER, Başkanı Cenk Şimşek, plajın temizlik ve bakım çalışmalarının tamamlandığını ve iki bin yirmi beş yaz sezonu için hazır olduklarını söyledi.
Sevgili izleyiciler, Çalış Derneği Başkanı Cenk Şimşek'le beraberiz. Bakalım sezonda neler yapacaklar, hangi çalışmaları yapıyorlar, sezon kalabalık mı geçecek, rezervasyonlar nasıl? Onları Cenk Bey'den dinleyelim. Cenk Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Merhaba arkadaşım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Çalışmalar nasıl gidiyor öncelikle?
Biz dernek olarak elimizden geldiği kadar e, mevcutta temizliğimizi yaptık. E, duşlarımızı, ka-, e, soyunma oda kabinlerimizin temizliklerini, boyalarını, tamiratlarını yaptık.
Evet.
Çalış olarak da haftaya e, bir temizleme, kum temizleme aleti sokacağız sahilimize. Kumumuzu temizleyeceğiz. E, dernek olarak biz hazırız diyebiliriz.
Evet. Peki üç dört gün sonra hemen hemen bayram yaklaşıyor.
Evet.
Şu anda otellerde doluluk oranı nasıl? E, Tüm oteller açıldı mı? Hizmet vermeye başladı mı?
Evet, yanılmıyorsam Çalış'ta yüzde yirmi gibi otellerimiz açık. Büyük otellerimiz tabii ki açıldı. Bir Sandia olsun, bir Jiva Beach olsun. Yani en yakın otel, büyük oteller olduğu için bunların isimlerini söylüyorum.
Evet.
Bunlar açık. Elbette bunların müşterileri vardı ve dolu oran, doluluk oranlarının yüksek olduğunu biz duyduk. Ama diğer küçük otellerimiz, butik otellerimiz daha hepsi açılmadı.
Peki e, doluluk oranı olarak şu an nasıl? Dediniz ki yüzde yirmi otellerimiz açık.
Yani evet, e, en son müdürlerimizle konuş, Sandia'nın müdürüyle konuştuk.
Onlardaki yoğunluklar nasıl? Şu anda turist e, rezervasyonları var mı? Evet.
Konuştuğumuzda otelimizi açtığımız günden, yani yirmi sekizinde açtı onlar. yirmi sekiz Mart'ta. Ee, ve yüzde seksen, yüzde doksan kapasite doldukları, dolu olduklarını söylediler bizlere. Ya biz de onların, e, vermiş olduğu bilgilerle size bilgi veriyoruz.
Peki bu yıl içerisinde Çalış Derneği olarak e, sizler e, herhangi bir çalışma veya bir reklam çalışması, tanıtım çalışmaları, öyle bir aktiviteleriniz var mı?
Ee, yeni yönetim aldıktan sonra ilk işimiz zaten reklama biraz daha, e, yüklenmek oldu.
Evet.
İşte Instagram'dır, Facebook'tur, yani sosyal medyanın her yerinde olmaya çalışıyoruz. Bir şirketle anlaştık. Ee, şu anda videolarımız, resimlerimiz çekiliyor. Ee, zaman geldikçe zaten sosyal medyada herkesin cebini hafif hafif bizim reklamlarımız dürtecek.
Evet. Peki bunun yanı sıra e, tam sezonda yedinci ayda diyelim sekizinci ayda tam sezonun bölgede kalabalık olduğu bir dönem. O dönemle alakalı neler söyleyeceksiniz? Yoğunluk var mı? Rezervasyonlar nasıl?
E şimdi ben o döneme geçmeden önce biz, e, kışın da çok iyiydik. Sağ olsun, e, mevcut belediye başkanımız yolumuzu yaptıktan, Çalış'ın, e, öndeki sahil yolunu yaptıktan sonra, yürüme yolunu yaptıktan sonra çok güzel, e, yerli müşterilerimizi almaya başladı.
Evet.
Fethiye'nin yerleri ziyaret etti Çalış'ı. Çalış'ı biliyorsunuz rahatlıkla gelip gezebileceğiniz, yok işte çocuğuma araba çarpacak, yok işte şu olacak diye korkmadan rahatlıkla gezebileceğiniz bir yer. Çok güzel restoranlarımız açıldı. Kurumsal restoranlar rağbet göstermeye çalıştı. Çalış'a göstermeye başladı ve Çalış, e, çok güzel bir ivme aldı.
E, bunu kış için söyledim. E, yazın da elbette en güzel ayları söylediniz bana. yedinci ay, sekizinci ay.
Hı hı.
E, yerli turistin, ben yerli turistle çalıştığım için kendi adıma söylüyorum. Kendime otelciyim. E, onu söylüyorum.
Evet.
Elbette bir İngilizlerin, Almanların, e, Rusların sevdiği bir bölge. E, biliyorsunuz Çalış'ta güneş batımı bir harikadır.
Evet.
E, denizimiz çok güzel. E, denizimiz serindir. E, elbette yani o yüksek sezonda dolacağına inanıyorum ben.
Şunu da sormak istiyorum ben. Sezon öncesi hep genelde esnaflardan hani doluluk nasıl diyorsunuz, rezervasyonlar nasıl, hiçbir şey yok yok deniyor. Ama belli süre bir bakıyorsunuz ki tamamen oteller full şekilde dolu. Acaba birdenbire mi baskın oluyor rezervasyon baskınları, yoksa yani nedendir?
E, yok. Rezervasyon baskınları e, genelde ailelerin tercih ettiği yerdir Çalış Plajı.
Evet.
Okullar tatil oldukça e, rağbet artıyor. Otellerimiz tabii ki onunla beraber doluyor. Yani okul tatilleriyle beraber doluyor.
Hı hı. Ya bir anda karar da verebiliyorlar.
Tabii tabii tabii. Zaten e, şu anda biliyorsunuz dünyada trend last minute satışları, last minute booking yapmalar. E, dünyada trend ve herkes son dakika rezervasyon, otel rezervasyonlarını yapıp e, mevcut konaklama tesislerine geliyorlar.
Peki Sayın Şimşek, son olarak neler söyleyeceksiniz?
E, son olarak biliyorsunuz önümüzde e, bir Ramazan bayramı var. E, Fethiye, güzel Fethiye'me, e, Çalış plajındaki tüm esnaflara e, Ramazan bayramını aileleriyle birlikte huzur içinde, sağlık içinde geçirmelerini diliyorum.
Evet. İnşallah diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.